Loot'u alırız. Sen gel.
Aa, pork chop buldum. Burada bir sürü var hatta.
Şeker kamışlarını da diktim Alp.
Güzel.
Pasta yapabilirim size yakında inek bulursak. Bu arada beyler güzel bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Aa, dur. Galiba ben Temple'da buldum.
Alp sana bir şey söyleyeyim mi? Uyuyamıyoruz.
Niye? Çünkü canavar var.
Evet.
Fuck. O zaman yatakları bu tarafa alalım. Evet, buraya yatabiliyoruz.
Ben şimdi ev bulmam lazım beyler. Bana koordinat verin.
Koordinat verelim bir dakika. A, X eksi 103,
Oha, ben bayağı uzaklaşmışım o zaman.
Alp çık
Y,
Artı 28'deyim ben.
oradan.
Y 66, Z ise 448.
O yeri hiç bilmiyorum. Ben onun yerine elle bulmayı tercih edeceğim. Yani hatırladığım yerlere giderek.
Kolay gelsin.
Kaybolacaksın oğlum şimdi.
Kaybolacak.
Peşimde zombiler falan var.
Bravo.
Durun, galiba geldim.
Ben biraz aydınlattım ama.
Kapıyı açın, aydınlık buldum. Evet, sizi gördüm.
Kapı açık. Gir içeri de kapayalım.
Ve ben buraya farm yapacaktım. Sugarcane'lerinizi alabilirsiniz.
Tamam, alırım.
Keseriz onları sonra.
Tamam, 29 tane havucum, 2 tane patatesim, bir tane zehirli patatesim, 16 tane buğdayım, 32 tane çiğ etim var.
Sen gel yat. Gel.
5 tane çiğ tavuğum.
Çiğ etleri koy yatalım.
Çiğetleri pişmeye bırak, gel yat. Uykuya daldım ben, hadi. Sızdım oğlum, hadi.
Sabret. Yaşasın gündüz.
Günaydın.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Sabaha kadar hiç et pişmemiş beyler.
O değil de oğlum, löp diye çıkma lan.
Heh,
İki tane creeper var orada.
cidden mi?
Evin üstüne bakın da üstümüze creeper atlamasın.
Yok.
Güzel.
Siz dur. Şurayı, şu iki tane şey mine edebilir misiniz beyler? Bende pickaxe yok da.
Abi Creeper'ı geç de evin üstünde Enderman var ya.
Ya
Cidden mi?
Evet.
Enderman'e saldırmadıkça bir şey yapmıyor.
Ben dümdüz bakıyorum şu anda. O da bana bakıyor. Işınlandı.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bana yardım et. Ve gölün tam karşısında iki tane creeper var.
Evet, ben onu dedim az önce.
Ne yapacağız?
Sen benim şeker kamışlarını versene.
Selam söyle.
Hepsini kestim biçtin ama.
Ben mi?
Sen biçtin esas.
Lan hepsini topladın, niye bir de geri dikiyorsun onları?
Al. Şunlar büyüsün. Ve birinin şu creeper'ları öldürmesi gerekebilir.
Ya avcılık işi yine bana kaldı ya.
Dur bana 3 tane taş verebilir misiniz?
Gel al.
Aa, dur, bende vardı, bende vardı, verme.
Alp ben burayı büyütüyorum o zaman. Hazır maden de var.
Nereye büyütüyorsun?
Burayı meşale var.
Ha.
Şu creeper'ları öldürebilir misiniz? Benim farm'a gelecekler az sonra.
Benim kılıcım var.
Yoksa ben farm'ı başka bir yere mi kurayım? Ne yapayım?
Farmın etrafına çit çek.
İlk başta farmın yanındaki dağı yok etmem gerekecek onun için. Ve patladı.
Bir.
<laughs>
Meşale lazım bana.
Bende var. Bir dakika.
Patlıyor.
Tamam, patladı.
Damage yedim mi?
Hayır.
Güzel.
Meşale ve sopa.
Sopayı ne yapacaksın?
Kazma yapacağım. Çünkü bitti. Yeter.
Aa, iki tane sopam var. Attım.
Yeter. Bütün demirleri harcadın mı?
Hayır. 5 tane var.
Versen onlardan kazma yapayım bir tane.
Ha. Aa.
Buraya yardım edebilir misiniz? Ben farm inşa etmeme.
Tamam, bir dakika.